İzin verirsen kahveleri ben yapayım.
Olur. Şımarırım ama bak.
Aa, ama ben de şımarırım böyle. Merhaba Çiçek.
Dinledim. Haklıymışsın.
Beğendin mi?
Bugün hiçbir şey daha iyi gelemezdi.
Sahi mi? Ne güzel bunu duymak.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sadece bunu söylemek istedim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sesimiz cıvıldıyor konuşurken. Çiçek Hanım'ı seven bir tek Lara değil galiba.
Yapma Pelin. Daha neler. Biraz kıskancız galiba.
Ben mi? Yo. Aklının bende olduğunu biliyorum.
Hmm.
Kahveler?
Hemen geliyor.